Taş Kule veya Taş Ev olarak da bilinen Pers Mezar Anıtı'ndayız. İzmir Foça Karayolu'ndan geldiğimizde Foça'ya yaklaşık 10 kilometre kala yol kenarında kuru bir dere yatağında bulunuyor bu anıt mezar. Karayolu üzerinden sağdaki bu önümüzdeki yola girdiğimizde yol bizi doğrudan mezar anıtına getiriyor. Hemen önümüzde gördüğünüz gibi bir otopark alanı bulunuyor. Etrafta da başka herhangi bir tesis yer almıyor. Pers Mezar Anıtı M.Ö. 4. yüzyıla tarihleniyor. Bazı kaynaklarsa buranın Anadolu'daki en eski Pers mezar anıtı olduğunu ve M.Ö. 546 yılının ilk yarısında Sardes Savaşı'ndan hemen sonra Pers Kralı Kyros tarafından yaptırıldığını ifade ediyor. Batı Anadolu ve İranlı ustalar tarafından tasarlanan bu anıt, Perslere ait İonya'daki tek ve Anadolu'daki en eski anıtsal mezar yapısı olarak kabul ediliyor. Anıt mezarın ön yüzünde sahte kapısı bulunuyor. Bu aslında bir cenaze motifi. Mezarın sembolik bir girişi ve genellikle de yaşamdan ölüme geçiş olarak yorumlanıyor. Mezarın gerçek kapısı ise batısında gördüğümüz önümüzdeki bu kapı. Bu kapı giriş odasına ve mezar odasına açılıyor. Mezar odasının sonunda döşemeye oyulmuş bir mezar yer alıyor.